Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun en sevilmeyen kartonu oynayacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Arkadaşlar bu desteği biliyorsunuz da zaten İksir Golemi yani en sevilmeyen karttır İksir Golemi arkadaşlar. Açık ara yani. Kimse bunu tartışamaz. Hiç sevilmeyen bir kart arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar arkasını full destekliyorsunuz. Ha, böyle kazanılıyor zaten bu maçlar. Çok güzel. Aha arkadaşlar bitti maç şu an. Şu an maç bitti. Bir şey atarsa daha atacağım. Tamam, öfke basabiliriz şu an. Ama çok boş bir öfke bastık. Aynen. Şu an adam çok iyi savundu ya çakal. İyi vuruyoruz bu arada. İksir golemi çok iyi vurdu. Cehennem ejderhası. Aa, tam da zehir attı oraya ya. Ay çok iyi, çok iyi. Cehennem ejderhasının şu an canı doluyor. Ve hemen iksir golemini basalım. İyileştirici ruh da atalım. Hadi atla. Atla artık be adam. Hadi lan. Hadi. Hadi vurun. Vurun lan. Lan vurun lan. Elektro ejderha. Roket buraya atamaz. Uğraşmaz yani. Uğraşırsa da oha yani. Oy arkadaşlar çok iyi. Tamam. Cehennem ejderhası. Oo arkadaşlar şu an kaçırdı. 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 Hemen basıyoruz abi elit barbar. Öfke de basacağız. Öfke. Hadi lan. Hadi iyileştirici ruh. Abi yetişmedi be. Lan yetişmedi be. Lan yetişmedi be. Ah be abi. Tamam çok iyi. Arkadan şifacı. Önüne de iksir golemi basacağım bu arada. Rahatız. Aha zehirini de harcadı arkadaşlar. Çok iyi oldu bu bizim için. Ama adamda kule var ya, o sıkıntı oluyor ama ya biraz. Şunu da basalım. Şunu da yapalım. Aha arkadaşlar iyi oyunda.
Çok fena vuruyorlar şu an. Abi çok iyi ya. Çok güçlü arkadaşlar bu deste. Tamam, elit barbarlar basalım. Çok iyi. Bu maç bizim ya. Onu görünce şöyle de bir şey yapalım. Tamam. Öfke. Abi adamda bu arada çok sıkıntılı kartlar var. Roket çevirse bizi alabilir bu arada. Abi roket çevirecek ya. Arkadaşlar roket çeviriyor şu an. Şifacı. İksir golemi. Abi roket attırmamamız lazım şu an. Hadi. Bir tane daha öfke artık git lan. Hadi abi. Abi çok zor ya. Yok çok zor arkadaşlar. Ya abi be. Ya var ya çok, ya minim ne? Ya ciddi misin ya? Aa minim ne? Ya vay ya. Ya minim ne yendi? Ya arkadaşlar büyük büyü yok ya, çok sıkıntı çekeceğiz ya. Aa, bu arada benim suçum değil arkadaşlar. Ya benim suçum değil. Neyse arkadaşlar, hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı bulduk. Abi şu an önceki maçı çok canım sıkkın. Çok sinirliyim şu an. Ne oynuyor acaba çakal? Tamam, iyileştirici ruhu atalım. Ne oynuyor olabilir? Niye bu kadar sinirlendi iyileştirici ruha peki? Herhalde anladın ne deste oynadığımızı da. Ne oynuyor olabiliriz yani? Şifacı. Aa, anladı arkadaşlar. Şu an o tehlikeyi sezdi. Oy. Çok iyi. Tersten aslında bir tane daha baskı yapabiliriz de. Tamam, bir tane fazla vuralım bari ya. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten kullanacaktık bombacı vurmasın diye de. Aslında bir şeyle girerse Elit Barbar'la direkt tersten atabilirim. Elit Barbar artı öfke olmuyor değil mi işte? Direkt girdim arkadaşlar. Hiç düşünmedim. Şu an hayatta savunamaz diyecektim. Vay çakal. Bir tane daha vur. Tamam, çok iyi. Hayır. Atamam. Ya hayır. Cehennem ejderhası keser. Şifacı. Oy, cehennem ejderhası var ya, çok güçlü ya. İksir golemi.
Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Ya abi nasıl oraya odaklanıyor? Tamam, canları da doldu. Çok güzel arkadaşlar, o kuleyi aldık. O kuleyi aldık. Dediğim gibi arkadaşlar çok güçlü ya. Adamın roketi olduğu için önceki maçta beni alabildi. Şunu bir yapalım bakalım. Düşesin. İksirleri bitti. Şuradan bir tane daha basalım ve adam maçı bırakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 taç. Yani arkadaşlar bu desteğe maxlamayın. Çok küfür yersiniz. <laughs> Benden size tavsiye valla. Neyse arkadaşlar, hemen 3. maçımıza ve domaltacağımız rakibimize geçelim. Evet, son maçımıza geçtik. Hadi bakalım şu rakibin içinden geçelim arkadaşlar. Tamam, cehennem atabiliriz şu an. En mantıklı kart cehennem yani burada. Ne olabilir? İki tane vurdum. Ne atabilir? Tamam. Arkadaşlar rakibimiz Log is Bait oynuyor. Çok kötü oldu bu. Bu kötü oldu arkadaşlar ya. Log Bait çok kötü oldu ya. Şu an aslında girebiliriz. Ya şu an yakın silahında ya şövalye ya da Valkür var. Çok iyi. Yani direkt felaket attı. Aa, Valkür'müş arkadaşlar yakın silah. Yani arkadaşlar biraz kötü oldu ama o ortadan cehennem ejderhası atarız arkadaşlar. Tamam, iyi oldu bu. Abi elektro ejderha lazım. İşte biraz fazla vuracak. O yüzden çok fazla vurduğu için ben de burada iksir golemi hani ne yapabilir? Ya bitti arkadaşlar. Maç bitti. Elinde Valkür de yok. Tamam. Tersten şey atacağım. Şu an çok iksir harcadığı için. Şu an iksir 0. Tamam. Bitti arkadaşlar. Maç bitti. Şu an bitti maçı arkadaşlar. Şu an iksir 0. Neredeyse. Tamam, şu an sıfırlandı. X tam canı dol. Lan önündeki niye tank yapmıyor? Çok iyi be. Logbaitçiyi de yendik. Bitti arkadaşlar. Ya daha hayatta çeviremez buradan. Çok iyi oldu bu. Bence maçı bırakması lazım. Bence maçı bırakması lazım şu an. Ve evet arkadaşlar. Rakibimiz maçı bıraktı. <laughs> Arkadaşlar çok kolay 3 taç çekersiniz bu desteğiyle ya. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Her gün 17.00'da görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.